Hepinize merhabalar. Bu videoda Spotify Premium Duo üyeliğinden nasıl çıkabileceğimizi göreceğiz. İşleme başlamadan önce kanalıma abone olarak beni destekleyebilir ve 1000 abone hedefime daha hızlı ulaşmamı sağlayabilirsiniz. İşleme başlamak için Spotify'ı açıyoruz. Sağ üstten ayarlara giriyoruz. Ekranı yukarı kaydırıyoruz ve destek seçeneğine tıklıyoruz. Sağ üstte bulunan 3 çizgiye tıklıyoruz ve açılan menüde oturum aç butonuna dokunuyoruz. Spotify Premium Duo üyeliğini başlattığımız hesabımıza giriş yapıyoruz. Daha sonra sağ üstte bulunan ayarlar simgesine dokunuyoruz ve hesabı görüntüle seçeneğini seçiyoruz. Ekranın üst tarafında bulunan hesap genel görünümüne dokunuyoruz ve açılan menüde mevcut planlar seçeneğine tıklıyoruz. Sayfayı yukarı kaydırıyoruz ve alt tarafta bulunan Premium'u iptal et butonuna dokunuyoruz. Son olarak evet iptal et butonuna tıklıyoruz. Bu sayede Spotify Premium Duo üyeliğinden çıkmış oluyoruz. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Yararlı bulduysanız videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.